Grubun, kortejin en arkasındayız. <laughs> En güzel yeri. Geç de olsa yakaladım korteji. <laughs> Başladığı yerde yakaladım, en başında. <laughs> Kırmızıda geçtik vallahi. Allah affetsin. <laughs> Allah değil, emniyet şubemiz affetsin. <laughs> Oh, şu kalabalığın güzelliğine bak. Muhteşem. Şu güzelliğe bak ya. Şahane, şahane. Eyvallah. Yıldırım Kaya. Güzel. Güzellik, güzellik. Güzelliğe hayran kaldım, konuşamıyorum. <laughs> Eyvallah, sağ ol. Eyvallah. Şu güzelliğe bak. İzmir'in bütün motorcuları burada. <laughs> Kavga etmeyin, kavga etmeyin. <laughs> He? Yükleyeceğim. Hepsini yükleyeceğim. Seni de yükleyeceğim. Eyvallah, sağ ol. Sen ne yapıyorsun? Öyle mi? Tamam. Benim kornam yalnız çok farklı. Hepsini yükleyeyim, dit dit dit, benimki dat dat. <laughs> Öndeki neymiş? Porsche mi? Nereye gidiyoruz ya? Aha, çarşıya girdik lan. Şu görüntüye bakar mısın ya? Şahane şahane. Oho, bayağı gidiyor bu. <laughs> En az 50 motor var burada. Kuyruk buradan başlıyor. Ta arkaya kadar gidiyor. Görüyorsunuz bak. Milyon genç yarattık her yaşta. Ben bir motorları çekeyim. Şu en baştan başlayayım. Hala devam ediyor.
Hadi bakayım. Harika bir kortej oldu. İnciraltı'ndan Alsancak Kıbrıs Şehitler Caddesi'ne doğru geldik. Şimdi buradan da Karşıyaka Mavişehir'e doğru gideceğiz galiba. Öyle görünüyor yani. Bakalım güzel bir şeyler olacak. Muhteşem bir görüntü. Hocam biraz rahatsız ettik, kusura bakmayın. <laughs> Aramızda kalsın. Susturucuyu söktüm. <laughs> Bak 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 bak. Dön dön sola dön. Oha girecek girecek. Az kaldı ucundan yırttın ha. <laughs> Ama senin yüzünden sen durdun diye oldu. <laughs> Egzoz kontrolü var. <laughs> Çevirmeye girdik, hadi bakalım. Bak bunun adı motokeyf. Bak bak şimdi. Motokeyf. <laughs> Motokeyf. Şöyle de olabilir. Türkiye! Türkiye! Oh be, ilk defa rahat rahat gezebiliyorum çevirme olmadan, susturucu sökünce. <laughs> Aa, şarkı başladı. Kendi kendine. <laughs>